6 Şubat tarihinde meydana gelen merkez üssü Kahramanmaraş olan depremlerde binlerce bina yıkıldı. Yaklaşık 56.000 konut da orta ve ağır hasarlı oldu. Depremde direkt yıkılan ve acil yıkılması gereken konutların yıkım işlemleri tamamlanarak enkazları kaldırıldı. Çevre Şehircilik Bakanlığı ekiplerinin tespiti sonrası ağır hasarlı olduğu belirlenen binaların yıkımı ise devam ediyor. Bu kapsamda ağır hasar alan 5 konutlu Sümbüllü sitesini kontrollü şekilde yıkan ekipler hafriyatını kaldırmak için gece gündüz çalışıyor.